Merhaba. Ee, geldik son bir haftaya. Son bir hafta arkadaşlar K P S S için ne yapılması gerekiyor? Son bir hafta K P S S'de aslında e, artık böyle haldır huldur haldır huldur bütün videoları izlemeyelim. Genellikle arkadaşlar mini kamp videolarına yönelelim. Eksik olduğumuz konulara gidelim. Mesela tarihte çıkma olasılığı en yüksek olan kısımlar ne deriz? Biz işte kültür uygarlıktır, Osmanlı kültür uygarlıktır. Yine dağılma dönemidir değil mi? Buralardan varsa eksiklerim bunlara bakılabilir. Ee, çok hızlı mini tekrarlar bizi kurtarabilir ama kendimizi asla yormamamız gerekiyor. Çıkmış sorulardan özellikle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yeniden bir kontrol edilebilir ve eksiklerimiz varsa giderilebilir. Bu son bir haftada kendimizi aşırı yorup aşırı strese sokmamamız gerekiyor. Eminim ki çok streslisin zaten ama stresimizi azaltmamız gerekiyor. Özellikle uyku düzenliliğimizi sağlamamız gerekiyor ki bununla ilgili arkadaşlar zaten gruplarda sürekli ne kullanmanız gerektiğini yazdık. E, vitaminlerimizin bence artık yükseldiğini düşünüyorum. E, muhakkak stresle ilgili bir kontrol e, ilacı da kullanmanızı tavsiye ederim sizlere. E, bunu tabii ki e, bir sağlık ocağına sorabilirsiniz arkadaşlar. Son bir hafta bu bize iyi gelecektir. E, beslenmede ne olması gerekiyor? Beslenmede kesinlikle balık, e, tavuk gibi e, çok hızlı zehirlenmemize sebebiyet verecek ürünler artık olmaması gerekiyor. Zaten hava sıcaklığında çok yüksek olmasından dolayı özellikle tavuk bizim için oldukça tehlikeli ürünler listesinde. Listemizde ne olsun? Ben hep ne derim? Ceviz, badem, ceviz, badem, muz, tahin ve pekmez olması lazım ki bunlar birazcık bize güç versinler. E, kendini şuna alıştırmalısın. Akşam birazcık daha erken e, yatıp sabah arkadaşlar yani dokuzda dinç olarak uyanman gerekiyor. Son bir haftada bu provayı gerçekleştirmeni istiyorum. E, sınav için son yapılacaklar neler? Bununla ilgili sana da yeniden bir video çekip atacağım ama hani benim nacizane tavsiyem yaldır yaldır artık bitmeyen konuları bitirmeye çalışmam. Artık elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Yani bir yıldır zaten psikolojik bir savaşla veriyoruz. Çünkü sürekli değişik açıklamalarla arkadaşlar bizleri gerçekten çok yordular. İşte atanacak mıyım hocam? Bilmiyorum. Hocam atama olacak mı? Bilmiyorum. Ben her zaman ne diyorum? Derece yap arkadaş. Yani dereceye gir. Dereceye girdiğinde de atanmama gibi bir olasılığının olmadığını düşünüyorum. O zaman son bir haftan hayırlı olsun, tamam mı? Güzel geçirmeye çalış. Lütfen bu son bir haftada seni böyle dibe çökertecek arkadaşlardan, akraba teröründen uzak dur. Kendine iyi bak, hoşça kal.